Merhaba değerli izleyiciler. Ne Alaka kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle teknoloji dünyasının en gizemli, en heyecan verici ve bir o kadar da düşündürücü hikayelerinden birini paylaşacağız. Bir insan genç yaşta başladığı merakıyla nasıl olur da dünyanın en çok aranan bilgisayar korsanına dönüşür ve bu hikayenin sonunda o insan nasıl kendi geçmişinden ders alıp teknoloji dünyasının saygı duyulan bir ismine evrilir? Evet, bugünkü videomuzun konusu Kevin Mitnick'in hayatı ve onun dünyanın en ünlü hacker'ı olma süreci. Hikayenin her satırında sizi şaşırtacak detaylar ve beklenmedik gelişmelerle karşılaşacaksınız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü böyle ilginç hikayeleri sizlerle paylaşmaya devam etmek için desteğinize ihtiyacımız var. Şimdi gelin zamanın tozlu sayfalarını aralayalım ve Kevin Mitnick'in çocukluğundan başlayan karanlık ve bir o kadar da merak uyandırıcı yolculuğuna adım atalım.